Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Aslında iyi geceler demek lazım. Sesim ne kadar iyi geliyor bilmiyorum ama mikrofonum arızalandı. Yani kırıldı daha doğrusu. O yüzden mikrofon kullanamıyorum. Sesim biraz da yetersiz gelebilir. Yaklaşık 2 hafta önce Rusya'dan Türkiye'ye geldim. Tabii bu süreçte geldiğim <laughs> bir gün sonrası hasta oldum. Ya hasta olmadım. Önce bir kolumda bir yırtık oldu. Spora gitmiştim. Tam işte onunla cebelleşirken bir anda bir hastalık çöktü. Virüs falan da olabilir. Önceki günlerde herhalde bunu hallediyorum derken bu sefer de gribe falan döndü. O yüzden verimsiz olabilirim bu arada. Ancak ilaçlarımı alıyorum. Kendime gelmeye çalışıyorum. İyileşeceğim falan. Her neyse, konu zaten benimle ilgili değil. Konu süreçle alakalı. Şimdi aslında Türkiye'de yaşanan siyasal süreç biraz gergin. Ancak bu nereye evrilir? Bu tarafına bakmak istedim ben. Bunu yazılı olarak da yapabilirdim ama görüntü olarak kendimi daha iyi ifade edebildiğimi <laughs> düşünüyorum. Yazılı olarak zaten yazılarımı falan yazıyorum. Buradan bir sivrilmek gibi bir amacım yok. Çünkü çok böyle üst düzey falan bir şeyim yok, takipçim yok. Onları çok <laughs> geçtik. Bununla ilgili şey anlatmak isterim. Biraz mizansen. Bilen biliyor, İHA'nın Rusya muhabiri Recep Tayyip Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasında 2021 yılıydı galiba, hatırlamıyorum. O zaman bir görüşme vardı. Kremlin Sarayı'nda tahtaya ben Fenerbahçe yazmıştım. İyi bir Fenerbahçe taraftarıyım ve bunun üzerine çok sansasyonel şeyler oldu. İşten <laughs> çıkarılmıştım tahtaya Fenerbahçe yazdım diye. İşte Türk medyası falan, Rus medyası, herkes beni yazdı. Ve o günün <laughs> sabahı şöyle olmuştu. Uyanmıştım. Artık işler bitti, haberlerimizi yaptık. Tabii Erdoğan-Putin görüşmesinin yankıları da devam ediyor. Sabah saatleriydi. Benim çocukluk arkadaşım Cahit Kılıçkıran, kendisi de <laughs> izler. Arada abi dedi, meşhur oldun dedi. <laughs> Nasıl lan dedim. <laughs> Bir Twitter'a falan baksana dedi. Bütün sosyal medya hesaplarımdan bakın şöyle. Hani dakikada binlerce insan takip ediyor beni. Kahraman ilan edilmişim. Kremlin'in duvarına Fenerbahçe yazan işte gazeteci falan diye.
Ondan sonra <laughs> bir anda böyle bir dedim ki galiba dedim <laughs> şey olacağım, çok işte sosyal medya fenomeni falan olacağım ama oldum gibi bu arada, çok kısa süreli bir oldum. Hani nasıl söyleyeyim size, binlerce dediğim hafife almayın. <laughs> Arkadaşlarım da şahittir. Yüz binlerce arıyorlar beni. Televizyonlardan arıyorlar. Büyük gazeteciler arıyor. İşte spor programı yapalım, bırak orayı, İHA'yı falan diye. Öğlene doğru dış haberler müdürümüz aramıştı. Erhan Bey dedi, yaptığımız laubalilikten dolayı dedi, sizi işten çıkardık falan dedi. O zaman bir dönüm noktamdı o benim. Ne yapacaktım? Sosyal medya fenomenliği sürdürülebilir olmalı. Şu anlamda. Bunun için çok çaba gerekiyor ve yeni bir şey. Yani benim için yeni bir şeydi. Ben ne yaptım? 19 Mayıs 2008 Hande Yener konseriyle gazeteciliğe ilk adımımı attım. Yaşım çok gençti ve bu meslek benim amacımdı. Dünyada işte Pekin, Moskova, Londra, Washington, yani belli başlı 4-5 büyük noktada muhabirler vardır ve bu taptır yani gazeteciler arasında ve ben Moskova'ya ulaşmışım zaten. Ben bundan vazgeçemezdim. Bir anda sosyal medya hesaplarımı kapattım o dönem. Ve sadece bekledim. 6 ay sonra falan dostlarım, çok seviyorum onları, beni aradılar. Erhan Bey bizi özlediniz mi dediler. Dedim çok özledim <laughs> dedim. Parasız bile çalışabilirim dedim. Sonra işime geri dönmüştüm. Çok doğru yapmışım. Çünkü gerçekten fenomen olmak için çok doğru davranışlar sergilememek gerek. Yani fenomenleri falan eleştirmiyorum ama o çaba bende yok. Yani benim duruşuma, benim ilkelerime falan aykırı. Ama dediğim gibi bir yarım gün, bir günlük falan bir şeyim oldu. Fenomenlik şeyim oldu. Yani dediğim gibi tweetler atıyorum, binlerce kişi işte falan aslansın, kralsın falan diye. Tabii geçmişimde, gazeteciliğimde birçok toplumsal olayda, politik aksiyonlarda, Ukrayna-Rusya çatışmasının başladığı Donbas bölgesi de dahil olmak üzere birçok şeyde bulundum. Özellikle 2013'teki gezi sürecinde çok aktiftim. Şunu söylemek isterim. Karşılaştırma yapacağım. Şimdi 2013'te daha teknolojinin gençleri tam olarak esir almadığı dönemden bahsediyorum. Bu dönemde ne oldu? Kitap okuyan gençler eylemi pratiğe döküp belli bir oranda, bana kalırsa tam kazanımdır bu.
Pratiği gerçekleştirilebilip bir siyasi baskının üstesinden geldi. Yani cümlelerimi çok kullanmak, düzgün kurmak istiyorum. Çünkü Türkiye'de gerçekten her şey problem. Ben başarı olarak görüyorum. Bunun devamının da şöyle olacağını o zaman da söylüyorduk. Biz konuşup. Çünkü burada eylem pratiğinin yanı sıra teorik tartışmalar da hep olurdu. Bu teorik tartışmaların da birçoğunun içindeydim ben. Gelenekten de gelen birçok arkadaşlarım vardı. Onlarla da sürekli birlikte hareket ettim o dönem. Baktığımız zaman şöyle düşünmek lazım. Hani bu 2013'teki gezi eylemleri sonuç olarak Taksim teslim edildiği zaman her şey bitti noktasında değil. Bugünün 40-45, 35-45 diyeyim aslında 45. Bu yaş aralığındaki gençlerin hem teorikte hem pratikte kendisini bir cephe çatışmasında yetiştirebildiği, politik olarak da yeterliliğini görebildiği bir dönemdi. Haliyle Gezi aslında hükümet açısından da başarısız kaldı ki sonraki süreçte bocaladığını da çok çok gördük. Günümüze geliyorum. İşte teknolojinin tamamıyla teknolojide yaşayan, belki bundan sonra daha çok teknolojik bir sistemin içerisinde dahil olacak bir gençlik var. 2013'teki baskıyı düşündüğümüz zaman bu neydi? Gençlik hareketiydi. Toplumun tümüne neredeyse ulaşabilen bir tepki, eylem, protesto, yani adını ne koyarsak koyalım böyle bir şeydi. Bugünkü baktığımız şeyde çok arada bir benzerlik var. Şimdi bugün günlerden cuma. Ekrem İmamoğlu kararı, yani gözaltı kararı alındığından beri 3 günü geçti artık. 4. güne giriyoruz. Çok affedersiniz. Reaksiyona baktığımız zaman yani öncüler diyelim biz bunlara. Yine cümlelerimi doğru kullanmak istiyorum. Yoruluyorum biraz hastalıktan dolayı da kusura bakmayın. Barikat bilgisi olan, aynı zamanda enerjik genç dinamikleri de yanına alabilen bir öncü grup. Hemen hemen her kentte 3 gündür yoğun bir şekilde eylemde ve bu eylemler baktığımız zaman eylemler gayet kolluk güçlerini de zorda bırakan eylemler.
İşte şu denilene katılmayacağım. Yani şey söyleniyor. Ha işte toplumda karşılığı yok. Hiç kimse zaten, işte gençler var sadece. Bunu bu tarafından bakmıyoruz. Çünkü Gezi'de de aynı şey olmuştu. Reaksiyonu başlatan gençlerdi. Daha sonrasında topluma ulaşmıştı. Bu bir haftayı geçen bir süreçti. Bugün 3 gün oldu daha. 3 günde büyük bir reaksiyon var. Hemen hemen her kente yayılan bir eylemsellik durumu var. Hükümet tarafı zaten teyakkuzda. Ama ders de çıkarmamış Gezi'den dolayı bu eylemlere dahi dair bir önleyici bir şeyleri yok. Çok az bir şiddet kullanımı var. Zaten burada politik baskı da var hükümet tarafına. Çünkü siz Türkiye'nin <laughs> en böyle olabilir insanına karşı bir gözaltı kararı veriyorsunuz. Yani burada yargı veriyor ama burada hükümetin de burada bağımsız hareket etti. Yani bunun bize ilgisi yoktu demesini zaten aldanmayacağız herhalde. Bu noktada belki <laughs> ben ihbar edilebilirim. Her neyse. Düşünce bunlar. Arkadaşlar, toplumun her yerine nüfuz edilen bir eylem bu. Edecek. Hükümetin yeterli kalmadığı, kolluk kuvvetlerinin yeterli kalmadığı bir süreci bile görebiliriz. Bu kararlar, gençliğin bu reaksiyonu aslında tamamıyla İmamoğlu tepkisi değil arkadaşlar. Bunu bir kere anlayalım. Çünkü 2013'te hallettik, çözdük, biz bu süreçte kazandık diye aslında rahat davranan hükümet şunu görmedi. O zaman teorik ve pratik olarak kendisine yetiştiren bir neslin tekrar harekete geçebileceğini tahmin etmedi belki de, boşladı burada. Zaten 15 Temmuzlar vesaireler falan oldu. Bu arada şey tehdidi, tehlikesi de var. Yani gerçekten hükümetin, yani ağır bir cümle mi bilmiyorum, sokak milisleri denilen o kitleyi de görmedik ama o kitle harekete geçebilecek bir kitle değil şu anki durumda. Çünkü mağdur olan kitlenin o taraf olmadığına zaten çok eminiz. Muhalif tarafa gelirsek sadece şu anda dediğim gibi yani barikat bilgisi olan ve kendi gelecekleri geleceklerini göremeyen, burada kaygıları olan gençliğin aslında şu anda eylemde öncü olduğunu görüyoruz. Daha 35-40 45 yaş arası çıkmadı. O pratiğe ulaşmış kimse daha meydanlarda değil. Bir inatlaşma söz konusu.
Öncüler iyi gidiyor. Gerçekçi olalım. Öncüler bir toplumsal tepkinin önünü açıyor şu anda. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yetersiz olduğunu zaten herkes biliyor. Ama 2013'teki eylem de Cumhuriyet Halk Partisi ya da HDP'nin ya da veyahut da sol dinamiklerin eylemi de değildi zaten. Gençlik kendilerine karşı uygulanan bir baskıya karşı bir reaksiyon gösterdi. Mesela hakikaten de Gezi meselesi, ağaç meselesi de değildi. Sistem meselesiydi. Ve o günden bugüne aslında hükümetin daha da geriye gittiğini, sistemi daha da boğduğunu görüyoruz. Gençliğe yönelik bir planları, programları yoktu. Hemen hemen herkes, imkanı olanlar yurt dışındalar. Kalifiye olmuş ancak yeterli görülmeyen, bir yerlere yerleştirmeyen, işte liyakat dediğimiz şeylerde problem yaşayan gençler, bunların tümü hemen hemen birçoğu kaçtı zaten. Geri kalanlar bizim kaçacak gücümüz yok, artık direnmekten başka şansımız yok diyen gençler. Bu anlamda iyi okumak lazım. Bundan sonraki süreçte ben bu eylemlerin artarak devam edeceğini düşünüyorum. Reaksiyonlar, işte toplumsal katılım fazla mı değil mi, CHP bu işin neresinde, öncü müdür değil midir, işte liderlik edebilecek mi edemeyecek mi meselesi hakikaten değil. Mesele gençliğin İmamoğlu kanalı üzerinden artık bir tepki ortaya koyması. Bunu böyle yorumlayalım. Burada gençler açısından eksik olan bir şey var. Bir öncü, lider. 2013'teki gezi eylemlerinde örneğin Sırrı Süreyya Önder gibi bazı figürler ön plana çıkmış. En azından onu tetikleyen, gençliği tetikleyen bir şeydi. Ondan sonra zaten otokontrol oluşmuş. Zaten eylemlik bu şekilde devam etmiş. Çarşıydı, Fenerbahçelilerdi, işte diğer taraftan başka dinamik sanatçılardı falan. Bugün şu anda bu dinamikleri göremiyoruz, sanatçıları göremiyoruz, taraftar gruplarını göremiyoruz, sindirilmiş taraflar ya da satın alınmış taraflar veyahut da başka bir şey, ne söylerseniz söyleyin. Henüz göremiyoruz ama tepki arttıkça kendisini zorunda hissedecek öncüler de olacak, liderler de olacak. Öncüler aslında şu anda barikatta zaten. Haliyle bu süreçte ben hükümet açısından da çok zor günleri beklediğini düşünüyorum. Ekonomik tarafı da var bu işin. Her ne olursa olsun İmamoğlu işte bu meselede atıyorum salınsa da ekonomik olarak bir sarsıntı meydana geldi. Çok büyük bir oranda bir döviz bocalaması var. Döviz kuru ile ilgili Merkez Bankası'nın aldığı kararların da hiç yerinde olmadığını düşünüyorum. Hukuki zaten değil.
Yani bu biraz gövde gösterisi gibi olmuş bir operasyondu ama reaksiyon tahmin edemediler galiba. Belki de biz zaten güçlüyüz, 15 Temmuz'u bile püskürttük falan diye düşündüler galiba ama 15 Temmuz'u bakın bir terör örgütünün gerçekten profesyonel yapılanması vardı. Bugün öyle bir şeyden bahsedemeyiz. Bugün toplumun yapı taşı olan gençlerin reaksiyonu var. Haliyle o zaman siz bu 15 Temmuz'da terör örgütünün hemen hemen her üyesine silahlı olarak da olsa bir müdahalede bulunabilirsiniz. Ama bu bir toplumsal gerçeklikte, yani gençliğin reaksiyonunda yorulup siz bunu yapamazsınız. Haliyle burada protestolar da daha fazla önleme açısından ileriye de gidilemez. Bugün alınan <clears throat> İstanbul Barosu'nun yönetiminin de <clears throat> tamamıyla görevden alınması, CHP kayyum atanması, CHP'nin kongre kararı alması, daha İmamoğlu kararının açıklanmaması kaldı ki hiç kimsenin ülkede yargıya güveninin olmadığını düşünürsek İmamoğlu'nun muhtemelen bu işin içerisinde tedbirli olarak da cezaevine göndereceğini de düşünüyoruz. Diploma meselesi zaten ayrı bir kriz. Yani gün bugün değildi. Yani hükümet açısından gün bugün değildi. Yani onlar açısından iyi değil, bilmiyorum. Nasıl bu konuda kendilerini iyileştirebilirler? İmamoğlu kararlarına nasıl daha esnek davranabilirler? Bir tarafmış gibi davranmayabilirler. Bunu bilmiyorum ama yani çok açık da ifadeler kullanamıyorum ama iyi değil. Diğer taraftan barikatlarda moraller yüksek. Siz sanmayın her şey işte bir TOMA ve polis gruplarıyla çözülecek. Öyle olmuyor maalesef bu işler. Bunu Avrupa Batı tarafına geldiğimiz zaman, Batı'nın Avrupa'nın hiçbir zaman muhalefeti ya da gençlik dinamikleriyle ilgisi yok, inanın. Basit kınamalarla, basit açıklamalarla geçiştireceklerdir. Çünkü burada zaten onlar için önemli olan Erdoğan'la sistemin devam etmesi. Çünkü onların ekonomik ve siyasal sistemleri bunun üstünden gidiyor şu anda. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz galiba. Avrupa'da, Amerika'da niye ses çıkarmıyor diye hiç kimsenin beklentisi olmasın. Onlar ne zaman ses çıkarır? Eğer bu eylemler niteliğe ulaşırsa ve bir başarıya yakınlaşırsa o zaman derler ki ya Erdoğan da fazla oldu falan derler. Çünkü yeni geleceği beklerler ya da yeni geleceği seçerler. Bunlar benim tecrübelerim arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte umarım Türkiye demokrasisi açısından kötü şeyler olmaz. Uyarım mahiyetinde söylüyorum. Hiç kimse istemez bunu. Umarım yanlış şeyler yapılmaz. Gençlerin üzerine, önlerine sadece polisin dışında başka şeyler konulmaz. Militaristleşmesini hiç istemem kimsenin. Ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuz. Çünkü bu demokratik de değil zaten. Ama bir tarafında hazırda beklediğini düşünüyorum. Normalde olmaz. Yazık olur her şeye. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan politik kavganın biraz uzağında durması gerektiğini düşünüyor galiba. Basit açıklamalarla bu işi aslında muhalefeti yıpratmaya çalışan veyahut da bu eylemlerin illegal eylemlere dönük eylemler olduğunu ima ederek belki güçlü durmaya çalışıyor. Ama 2013'te olduğu gibi bir enerjisi de yok. İktidar Partisi eski gücünde de değil. Bir yerde bir kırılma olacak ama umarım hiç can yanmasın. Burada tek başına görev aslında iktidara düşüyor. Hemen hemen ne varsa, ne problem varsa demokratik olarak seçilmiş bir hükümetin bunu çözmesi gerekiyor. Örnekleri var. Sırbistan örneği var yakın zamanda. Ukrayna-Rusya savaşından dolayı zaten ekonomik krizdeyiz. Bu da az buz değil. Yani hemen hemen her ülkeyi etkiledi. Türkiye'yi, Avrupa'yı %10 etkilediyse ekonomik olarak, enflasyon olarak Türkiye'yi %1000 etkiledi. Merkez Bankası daha yeni yeni kendine geliyor. Borsanın ne olacağı belli değil. Bunlar hep kaygılar. O yüzden sulh ile meselenin çözülmesi gerekiyor. Eğer bu şekilde olmazsa dediğim şeylerin tümü olacak. Dediğim gibi bir tarafın gerçekten artık eylem becerisi var. Ancak silahları kullanarak durdurabilirsiniz. Ya müzakere edilecek, muhalefetle oturup konuşulacak. Yani gençlerin sözü dinlenecek. Bir taraftan politik kavgada olduğunuz İmamoğlu meselesinde hukuka uygun olarak çözülecek ya da çok kötü şeyler olacak. Bu benim tahminim, düşüncem, üzüntüm, beklenti değil. İstemem. Çünkü ben biliyorum bu ülkede hemen hemen her şey böyle kötü. Her şey. Çünkü çok yanlış yorumlanıyor. Tespit olguymuş gibi davranılıyor. Bunlar benim öngörülerim, düşüncelerim değil, yönlendirmelerim de değil. Korkuyoruz artık.
Yani şizofrenik bir toplum, hemen hemen herkesi gammazlayan, herkesi, gazeteciyi beğenmeyen, işte doktoru beğenmeyen, avukatı beğenmeyen, müzisyeni beğenmeyen, sanatçıyı beğenmeyen ve hemen hemen herkesin bir cimer üzerinden birbirini şikayet ettiği bir toplum yaratıldı. Bunlardır problem arkadaşlar. Korkularımız da bunlardır. Bu gençlerin korkusu da bu. Artık biz bir olmak istiyoruz. Biz sistemin bir tarafına araç olmak istemiyoruz. Liyakatla yaşamak istiyoruz. Yeteneklerimizle, becerilerimizle yaşamak istiyoruz. Bugün belki çocukları kitap okumuyor. 2013'te kitap okuyandı kitleydi o geziciler. Bugünkülerde elde teknolojiyle yaşayan gençler. Pratiği çabuk alabilen gençler bunu anlayamıyorlar. Her neyse, fazla da bu konuyu uzatmayacağım. Umarım yarın cumartesi ve pazar hafta sonları bu eylemlerin katılımı da çok artar. Kötü şeyler olmasın, inatlaşma olmasın tarafındayım ben. Gençler, inanın size, ben bu arada Z kuşağına çok güveniyorum. 40 yaş üstünden nefret ediyorum. Çünkü 2013'te bizi durduran da onlar. <laughs> Hiç affetmeyeceğim onları. Yani hep şeyler. Öfkeyle yaşama. Öfke işte yükündür bilmem ne. Hayır canım. Niye öfkeyle yaşamayalım? Yoksunluk hissinin ne olduğunu hiç kimse bilemez. 16, galiba 16 genç öldü. Hukuki olarak da hiç kimse bu gençlerin neden öldüğüne dair bir tarafı suçlamadı. Neyi tartışacağız, neyi konuşacağız? Ve onların, o 16 çocuğun, 16 gencin, 16 arkadaşımızın neden öldüğünü sorduğumuz zaman bile, geziden çekildiğimiz zaman EYT isteyip gençliği, yani kendi çocuklarının geleceğini yok eden de onlar. Umurumda bile değil onların düşünceleri. Ben olsam oy bile kullandırdım. Belki 40 yaş çok acımasız, 50 falan diyebiliriz. Çok bencillerdi. Bizim zamanımız falan dediler de yalandı onlar. Zaman bu zaman. Onların zamanı geçti. Hiç kimse çoluk çocuğuna şunu yapma, bunu yapma, şunu yapamazsın, bunu yapamazsın da diyemez. Onlar da geçti. Gençlik artık, evlatlarınız artık o eski günlerdeki evlatlarınız da değil. O yazıp çizdiğiniz, hayatını senaryo üzerine kurduğunuz çocuklarınız değil. Bu çocukların senaryoları artık kendi beyinlerinde oluşuyor.
Yani kendi geleceklerini oluşturuyorlar. Sizin ne dediğiniz onların umurunda bile değil. Hiç kimse onlara da engel olamaz. Değişen toplumdan bahsediyoruz, değişen kuşaktan bahsediyoruz. O yüzden artık herkes çocuklarının, gençlerin sesini dinlesin. 2-2-4. 2-2-5 diyenler hala tartışılıyor çünkü. Bilinen şey 2-2-4. Salgına da çok dikkat edin. Kendime sonra geliyorum. Az önce ilacımı aldım, yine uyurum. Bunu YouTube'da paylaşacağım. Niye paylaşıyorum? Kayıt altında olsun. Düşüncelerim kayıt altında olsun. Belki merak ederler, izlerler ama bundan sonraki süreci Erhan demişti diyen de olur. Tamamen 2013'te 2025 kıyaslamasıdır bu. 2013'ten ders almayanlara öğrettiğimiz şeylerdir. Aynı şeyler yaşanmasın diye söylüyoruz. Herkese iyi geceler diliyorum, iyi günler diliyorum. Umarım çok güzel günler gelir bu ülkenin başına. Yani çok güzel şeyler yaşanır. Gençliğin sesi dinlenir. Z kuşağına çok güveniyorum. Yani kafanızda yarattığınız gençlik inşallah olmaz. <laughs> Yani bizim büyüklerimiz için söylüyorum. Onlar ne yapacağını bilirler ve dinleyin. Sadece dinleyin. Bir yerde bir problem varsa çözülür. O çocuklar iletişime açık çocuklar yani. Çünkü iletişim çağındayız. Sizin dönemlerinizde o gerilla çağları falan değil yani. O her şeyler falan, o 90'lardaki o süreçler falan değil. Fantazi aramayın. Çok güzel olacak her şey. Bu slogan gibi oldu. İnşallah bunu da bir yere çekmezler. Çok güzel olacak çünkü gençlik ne yaptığını bilir. İktidar da umarım dinler. Hukuk da uygulanır. Yanlış sapmalar olmaz. Herkes inandığı şekilde düşüncelerini söylesin. Hakaret etmeden, kimse kimseye baskı kurmadan bunu çok isterim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.